Arkadaşlar merhaba. Koç Holding'in bilançosuna bakacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu durdurun. Şu yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik arkadaşlar. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Bir yıl öncekiyle kıyaslamayalım. Ee, arkadaşlar enflasyon muhasebesinden dolayı bir öncekiyle kıyaslamak biraz daha mantıklı olur ee, sevgili arkadaşlar. Ama şöyle kabataslak tabii altı çeyreğe baktığımızda ne olmuş? Nakit döndürme süresi de uzamış zaten. Yani pek işlerin de e, bu konuda iyiye gitmediğini söyleyebiliriz. Ancak bir önceki çeyrek üç nokta seksen sekizden üç nokta elli beşe gerilemiş. Yani nakit döndürme süresi gerilemiş arkadaşlar. Net işletme sermayesinde açık var mı? Evet, hep açık varmış zaten. Açık kırk iki milyon beş yüz on dokuz bin liradan kırk üç milyon sekiz yüz otuz yedi milyona yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş, ona bakalım. Hayır arkadaşlar, reel anlamda yükselmemiş. Ee, öz kaynağı oranı sekiz nokta doksan beşten sekiz altmışa gerilemiş. Burada da hafif bir olumluluk var diyebiliriz. Net borca bakalım. Net borç dolmuş. Net borç iki yüz otuz iki iki yüz otuz dört milyar sekiz yüz kırk dokuz milyondan iki yüz elli sekiz milyon milyar dört yüz doksan bir milyona yükselmiş. Reel anlamda yükselmiş mi ona bakalım. Evet arkadaşlar, borç da bir önceki çeyrek öz kaynaklarının kırk dokuz nokta dördüne denk gelirken şu anda elli nokta yedisine denk gelmiş. Yani bir nokta üç puan yükselmiş ee, sevgili arkadaşlar. Nakit akışları olumsuza dönmüş. Ee, bir milyar altı yüz yetmiş beş milyon negatiflik var. Bu ne demek arkadaşlar? Bu iki sebepten oluşur. Birinci sebep, veresiye satarsın. Yani sattığın malı toplayamazsın. Parayı, karı kasaya koyamazsın. Ee, böyle nakit akışların olumsuz olur. İkincisi de yaptığın kar fiktif olur. Yani kağıt üzerinde bir kar olur. Yeniden değerlendirme gibi. O da nakit akışı sağlamadığı için nakit akışları da ne olur? Negatife dönersin arkadaşlar. Bu ikisinden biri gerçekleşmiş arkadaşlar. Büyük ihtimalle borç da yükseldiğine göre ee, sevgili arkadaşlar işler iyiye gitmiyor demek ki. Şimdi yatırım yapmış mı? E, çeyreklikte rutin dışına çıkan bir yatırım gözükmüyor arkadaşlar. Ortalamamız üç seksen iki. Ortalamamızın altında. Dolayısıyla burada bir yatırımdan bahsetmek mümkün değil. iki bin yirmi üç altıda mesela dokuz nokta dört gibi bir çıkış vardı. Orada yatırımdan söz etmek mümkün olur. on iki milyarlık bir çıkış olsa da burada ciddi bir yatırımdan bahsetmek mümkün değil. Stoklar bir çeyrekte yüzde beş nokta bir oranında artmış. Yabancı para pozisyonu geçelim arkadaşlar. Bunu daha sonra gireceğim ben.
Evet, esas geldik zurnanın zırt dediği yere, faaliyetler arkadaşlar. Şimdi evvela bu faaliyetlere bakmadan önce şöyle bir on çeyrek geriye gidelim. Ne görüyorsunuz? Şimdi ne görüyorsunuz? Bakın son üç çeyreğe bakın. kırk dokuz, yetmiş bir, seksen dört değil mi? Buralarda öyle bir rakam görüyor musunuz? Yok. bir yirmi üçte altmış yedi olmuş ama hep iki yüzlü, yüz ellili, iki yüzlü seviyeler. Evet. Maalesef işlerin pek iyi gitmediğini görüyoruz. Ancak bir önceki çeyrekle kıyasladığımızda her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde yetmiş bir nokta dört hasılat yaparken şu anda bu oran seksen dört nokta altıya yükselmiş. Bir önceki çeyreğe göre hasılatta artma var. Çok güzel. Onu aldık. Favorika baktık. dört sıfır üçten dört yirmi dokuza yükselmiş. Hafif de bir yükselme olmuş. Orada da yine son on çeyreğe baktığınızda şu son üç çeyreğin rakamlarını görebiliyor musunuz? Göremiyorsunuz değil mi? Evet. Hasılatta artma olmuş. Hafif. Favorika hafif bir artma olmuş. Net kâra bakalım. Net kârda da şöyle bakın arkadaşlar. Bu rakamları görebiliyor musunuz son üç çeyrek? Göremiyorsunuz değil mi? Evet. Net kârda da maalesef bir önceki çeyrek sıfır nokta sıfır altı iken şu anda sıfır nokta yetmiş dört zarar yazmış. En büyük sebebi neymiş? Faaliyet dışı giderler büyük ihtimalle paranın faiz giderleridir arkadaşlar. Yine ayrıntılı bakabilirsiniz. Evet, sonuç itibariyle faaliyet dışı giderlerden ciddi oranda bir zarar var. Gelelim çeyreksel öz kaynak büyümesine. Bir önceki çeyrek orada da son şöyle on çeyreğe bakalım. Ne görüyorsunuz? Hiç son üç çeyrek gibi bir şey görebiliyor musunuz? Yok değil mi? Göremiyorsunuz. Evet, göremiyorsunuz. Evet, orada da bir gerileme var. Ancak bir önceki çeyrek öz kaynaklarını sekiz nokta otuz dört büyütürken şu anda yedi nokta otuz sekiz büyütmüş. Bunun sekiz nokta kırk dokuzu da yeniden değerlendirmeden gelmiş. Aslında yeniden değerlendirme olmasa şirket negatif büyüme sergileyecek çeyreklikte. Yıllık öz kaynak büyümesine bakınca yıllık öz kaynak büyümesi geçen yıl bu zamanlar seksenmiş, şu anda yüz, bir önceki çeyrekte doksan üç nokta dokuz üçmüş. Bu her iki çeyrekten iyi olmuş. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. beş yılın en düşük F K'sı iki nokta otuz beşmiş. Şu anda dokuz nokta altmış birde en düşüğünün dört katı, dört nokta sıfır bir katı. beş yılın en düşük piyasa değeri defter değeri sıfır nokta elli sekizmiş. Şu anda sıfır nokta seksen iki, o da en düşüğünün bir nokta kırk bir katı. Halka açıklık oranı yirmi altı nokta kırk, az gibi gözükebilir ama şirket büyük olduğu için bunun halka açık kısmını almak için yüz on milyar gibi bir para lazım ki o da az bir para değil. Fiyat hareketine bakarsak iki yüz yetmiş lira yetmiş beş kuruş zirve fiyatı var. Zirvesinden yüzde otuz dokuz nokta yirmi sekiz aşağıda. Geçen yıl bu zamanlar şirketi alan yüz kırk iki lira kırk kuruştan alan adam yüzde on beş kârda gibi gözüküyor ama yüzde altmışlık bir enflasyonu düşünürseniz aslında reel anlamda burada da yüzde kırk beşlik bir gerileme var. Yani bir yıl önce alan adam bile bir para kazanmamış diyebiliriz. Evet, şimdi gelelim Şirketin getirisiyle alternatif getiriyi, burada faiz ön plana çıkıyor. Çünkü enflasyon TÜİK düştü diyor. Biz TÜİK'in rakamlarını kullanıyoruz. E, T F TÜFE bölü iki. Dolayısıyla şu anda faiz getirisi ön plana çıkıyor. Şirketin getirisiyle faiz getirisini kıyaslayacağız. Getiriler üzerinden soyut olarak şirkete bir değer biçeceğiz. Şu anki performansını, bir de gelecek performansını ölçeceğiz. Şimdi burada şirketin defter değeri iki yüz bir, büyüme yüzde yüz. Dolayısıyla bu şirkete e, arkadaşlar yatırım yaparsanız bir yıl sonra hep böyle giderse, yani böyle gitseydi, böyle olsaydı iki yüz bir lira yirmi dokuz kuruş bir kazancınız olacaktı. Bunun için şirkete ne veriyorsunuz? yüz altmış dört lira kırk kuruş. Bunun faizi yatırırsak seksen sekiz yetmiş sekiz bir getirimiz olacaktı. Dolayısıyla şu anki performansıyla şirket faizi ve enflasyonu yenmiş. Evet, alkışlıyoruz. Tamam, yenmiş. Ee, geçmişte yenmiş. Peki gelecekte ne olacak? Mesele bu. Gelecekte ne olacak? Eğer bu şirket yüz değil de kırk dört bile büyüseydi biz yüz altmış dört lira kırk kuruşu doğru kabul edecektik. Ama bakalım gelecekte ne olacakmış? Bakın gelecekte bu geleceklerin rakamlarını da uydurmuyoruz. Geçmiş verilerden bakarak geleceğe tahmin etmeye çalışıyoruz. Şimdi defter değerimiz iki yüz bir lira sıfır bir kuruş. Ben iki yüz seksen yedi lira doksan kuruş, yani aşağı yukarı bir seksen altı liralık, seksen yedi liralık bir değer artışı bekliyorum. Defterden bunu bekliyorum. Ama büyümem de yüz nokta birden otuz iki yetmiş sekize düşecekmiş. Ya nasıl olur büyüme, nasıl bu kadar düşer? Evet, çok basit. Büyüme dediğiniz son dört çeyreğin arkadaşlar, bak son dört çeyreğin büyümesinin birleşik, birleşik büyümesinden kaynaklanıyor. Yıllık büyüme arkadaşlar. Dolayısıyla şu baz etkisi de yüz kırk altı, iki bin yirmi üç on ikideki yüz kırk altı gidecek. Bunun yerine onlu, on beşli, yirmili bir rakam gelecek. Değil mi? O zaman e, varın siz hesaplayın. Dolayısıyla büyüme tahminimiz otuz iki nokta yetmiş sekiz. Bunu Excel kendisi yapıyor zaten. Bizim yapmamıza gerek yok. Excel bunun formülünü yazmışız. Her şirkete basıyoruz, otomatik kendisi hesaplıyor. Demek ki neymiş arkadaşlar? Büyümemiz birdenbire otuz iki nokta yetmiş sekize düşecek. Dolayısıyla biz bu büyümeyi ve bu öz kaynağı hesapladığımızda gelecekteki değerimiz yüz yetmiş dört lira yetmiş beş kuruş çıkıyor. Bu gelecekteki değer ama günümüzdeki değer değil. Dolayısıyla biz gelecekteki değerimizi günümüze indirmemiz lazım değil mi? Hani şöyle düşünün. Sizin yüz liranız var, faize koyuyorsunuz, bir yıl sonra yüzde elli dörtten yüz elli dört lira paranız var. İşte bir yıl sonraki yüz elli dört liranın karşılığı ne oluyor? yüz lira oluyor. Dolayısıyla bu da gelecekteki değer. Bak yüz yetmiş dört lira yetmiş beş kuruş gelecekteki değer. Peki oradan bir iskonto isteyelim. Hadi diyelim ki bu Koç Holding az isteyelim. otuz isteyelim. Ben otuz beşten aşağı istemem de. O da neye denk geliyor? yüz yirmi iki lira otuz üç kuruş. Dolayısıyla bakıyoruz fiyatımıza. Fiyatımız yüz altmış dört lira. Dolayısıyla biz ne diyoruz arkadaşlar? Biz geleceğe yatırım yaptığımız için ne diyoruz? Gelecekte bunun değeri düşecek aşağı.
Çünkü getirisi azalacak. Dolayısıyla faiz ve daha cazip olacak değil mi? Daha cazip olacak. Ya da fiyat aşağı gelecek, makul seviyelere, işte dediğimiz rakamlara gelecek ki ben gelecekte faizden daha fazla para kazanabileyim arkadaşlar. Dediğimiz seviyede yüz yirmi liraymış. Bak işte o yüz yirmi lira olursa biz alırsak gelecekte daha fazla para. Olur olmaz bilmiyorum arkadaşlar. Matematik bize bunu söylüyor. Yoksa ben şu anda bunu alırsam gelecekteki değerini, değerinin altında mı? Evet. E ama bir şey kazanmamış olurum değil mi? Peki burada koşullar nasıl değişebilir arkadaşlar? Bak biz şirketin getirisiyle faiz getirisini kıyaslıyoruz. Faizde her yüzde onluk azalış şirkete yüzde on değer katar. Bu kadar basit. Faiz düşerse şirket değerlenir. Aksi takdirde faiz artarsa şirketin değeri daha da düşer. Ama biz mevcut koşullarla faizin değişmeyeceğini öngörüyoruz. Eğer siz öyle bir öngörünüz varsa faiz otuz olacak, kırk olacak, o zaman kendiniz hesaplayacaksınız. Şu anki performansıyla arkadaşlar her ne kadar gelecek değerin altında da olsa yeterli derecede iskonto yok. İşte o da yüz yirmi seviyesi arkadaşlar. O zaman o zaman ne yaparsınız? Gelecekte para kazanmış olursunuz. Aksi takdirde gider faize yatırırsınız. Canım ne gerek var? Yani yüz altmış lira kırk kuruş gider faize yatırım. Lokum gibi para kazanırım yüzde elli dörtten. Dolayısıyla şirket bana iskonto yapması lazım. İskonto yapması lazım ki ben şirketten kazandığımın faizden kazandığımdan daha fazla olsun. Evet arkadaşlar. Peki açılışta yarın ne olur? Ben onu bilemem arkadaşlar. Şu iddiam yok. Fiyat yüz altmış dört kırktan yüz yetmiş dört, iki yüz yetmiş dört, üç yüz yetmiş dört olmaz diyemem arkadaşlar. Çünkü ben fiyatın ne olacağıyla ilgilenmiyorum ve de bilmem mümkün değil. Ben kahin değilim. Yani nasıl davranılacak? Parası olan birisi e, bunu alır, e, istediği yere götürebilir. Ben bir şeye etmez derim. Gitmez asla demem. Asla demem böyle bir şey. Dolayısıyla ben fiyat alıp satmadığım için beni hiç ilgilendirmiyor fiyat. Ben değer alır satıyorum. Değer, değer. Değil mi? İşte gelecekteki değer ne olacakmış? Ben ona bakıyorum ve paramı bu şirkete mi yatırsam, faize mi yatırsam onu ölçüyorum. Değer oluşturan şey de şirketin öz kaynakları, onu büyütme potansiyeli ve alternatif yatırım araçlarıyla olan korelasyonu sonucu çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum. İşte bulduğumuz değer bu gelecekteki değer arkadaşlar. Arkadaşlar videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olursanız, bildirimleri açarsanız bu da sizin de iyinize olur. Ee, sevgili arkadaşlar. Ekstradan hep kötü bilançoları yayınlıyorsun, iyi bilançolar nerede? O zaman orada katıl düğmesi var. Oradan basıyorsun, Gaziantep baklavasına üye oluyorsun. Orada da e, iyi bilançolar oluyor. Gelecekteki getirisi çok olacak kağıtları size söylüyorum. E, tahmin arkadaşlar, bunların hepsi de tahmin yani. İlle de tutacak diye bir şey yok. Zaten kim tutturmuş ki şimdiye kadar tahminler? Biz de bir tahmin yapıyoruz e, sonuçta. Evet, bu da sizin katkınız olur. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.